Yet perfectance. Perfectance. Perfectance.
Herkese merhaba. Bugün yeni evimdeki ilk günüm. Acil bir kararla taşındım. Bugün de ilk kahvaltımı hazırlıyorum. Yani güzel oldu. Diğer evden ziyade bu eve gelince böyle kendimi daha enerjik hissetmeye başladım. Hatta bugün nasıl uyandığımı göstereceğim şimdi. Yani bu sesle uyandım. Yani muhteşemdi. İnşallah da bundan sonra böyle devam eder. En azından manzaram güzel. İki hafta içerisinde hiç video çekemedim. Bu iki haftada iki defa alışverişe çıktım. Ve oldukça zor bir süreç oldu. Çünkü çöp kamyonu geçsin de. İki defa alışverişe çıktım. Şunu bir şey yapacağım. Burada ne arasam, mesela peynir arıyorum. Greek diye eklesem, yani Yunan diye eklesem direkt buluyorum. Mesela beyaz peynir aradım, bulamadım. Tarif ettim. Aa sen Yunan peynirini söylüyorsun dediler. Ve beyaz peynir verdiler. Üstünde de kocaman Yunan bayrağı var. Yoğurt yine şey yoğurdu, Yunan yoğurdu diye geçiyor. Yani üstünde Türkiye yazan bir tek fındık gördüm. Başka hiçbir şey görmedim. Antep fıstığı bile Antep'ten gelmiyor o derece. Burada süreç çok kötü şu an. Sanırım bugün İtalya'yı geçeriz çünkü günde yirmi bine yakın vaka açıklıyorlar. İtalya Avrupa Birliği bayraklarını kaldırmaya başlamış. Bunlar da biz çıkacağız falan filan demeye <laughs> başlamışlar. Böyle giderse bir yıl içerisinde Avrupa Birliği'ni dağıtacağım. Öyle geleceğim. Bu iki hafta içerisinde şunu düşündüm. Ee, sıradan bu gezi, vlog sayfası tarzı bir şey yapmaktan vazgeçtim. Hatta kanalı kapatacaktım o derece. Ee, çünkü çok fazla var bunu yapan. Hatta burada bir arkadaşla tanıştım. Onun kanalını da çok sevdim. İletişime geçtik. Monkito diye M O N K I T O. Araştırabilirsiniz. İspanya hakkında çok güzel, Madrid hakkında çok güzel videolar çekmiş. Ya benim kanalı açma sebebim aslında birazcık kendime motivasyon sağlamak. Bir hafta içerisinde karar verip ülke değiştirdim. Benim esas hedefim Hollywood'da yönetmenlik. Bunu yakın çevrem zaten biliyor. on yıldır falan istediğim şey. Daha önce gidip bir çalışma imkanım oldu. Amerika'ya iki defa gittim. Bir proje dahilinde, bir de bir sinema filmiyle çalışmaya gitmiştim. Şimdi tekrar oraya dönmek istiyorum. yirmi sekiz yaşındayım. Bu yaştan sonra risk alıp çıkılır mı yoksa Türkiye'deki kariyerimi bırakmamalı mıydım? Bunu zaman gösterecek. Zaten bu kanalı açma sebebim de o. Ne zaman böyle motivasyonum düşse kendi kendimi izleyip tekrar motive olmak istiyorum. İnsanları motive ederken kendimi de motive etmek istiyorum. Yani üç beş yıllık bir plan programlama var önümüzde. Eğer ölmezsek inşallah. Ee, ilk hedefim İspanyolca öğrenip Amerika'ya öyle gitmekti. Şimdi İngilizce zaten Amerika'nın ana dili ve en çok konuşulan ikinci dil İspanyolca. Yani orada ikinci dilim var mı dendiğinde Türkçe bir işe yaramıyor ne yazık ki. İspanyolcayı iyice öğrenmek istiyordum. Yani oraya tam donanımlı gitmek istiyorum. Hem sinema anlamında hem yabancı dil anlamında hem de psikoloji anlamında hazır gitmek istiyorum. E burası birazcık benim için tatil gibi oldu. Ben burada bir tiyatroda, tiyatronun bütün oyunlarını, provalarını çekeceğim, montajlayacağım. Onların YouTube kanalına yükleyeceğim. Onlar için e, röportajlar falan yapacağım. Esas işim o. Hafta içi orada olacağım. Hafta sonunda kendim için belki bir şeyler çekerim, yaparım. Bu süreçte zaten İspanyolca çok yoğun çalışmam lazım. Daha onlarla tanışamadım. Çünkü geldiğimin ertesi günü karantina e, ilan edilmişti. Olsun, gene de güzel geçiyor. Zaman iyi geçiyor. Şimdi bu kanalda ne gibi konular olacak? Bu kanalda senaryo dersi vermek istiyorum. Kurgu dersi anlatabilirim Final Cut'la ilgili. Yani insanlara ulaşmak istediği bütün bilgilere, kendimin bildiği bütün bilgileri burada anlatmak istiyorum. Onu zaten ayrı bir videoda uzun uzun anlatacağım. Esas kanalı açma hayalimi de anlatacağım. Eğer yüksek bir kitleye ulaşırsak büyük bir network oluşturup onunla bir şeyler yapmak istiyorum. Yani bir sosyal yardımlaşma projesi tarzı bir şey olacak. Aynı zamanda da işte Burak Yılmaz Gaziantep'ten çıkıp İstanbul'a, oradan da Madrid'e, Madrid'den Hollywood'a gidip yönetmen olabilecek mi? Bunu göreceğiz zamanla. Biraz uzun bir dizi. Türk dizilerinden daha uzun sürecek. Bu, şu anki planıma göre beş yıl sonra ancak hiçbir sıkıntı çıkmazsa Hollywood'da çalışmaya başlayabiliyorum. Bütün planlamam onun üstüne. Ee, zamanla göreceğiz. Gidebilecek miyim? Neler olacak? Yoksa savaş mı çıkacak? Bu koronavirüs bitecek mi bilmiyorum. Evet, malzemelerimiz hazır. Bundan sonra yemek kanalına geçelim isterseniz. Ama oh, evde ne nerede bilmiyorum. Bakayım.
Bir de marketi de göstereyim. Markette neler olduğunu vesaire bilmem neyi falan. Ee, sıraya çok dikkat ediyorlar. Markete girmeden önce sıra bekliyorduk vesaire. Yani bu tür, yani çok dikkat ediyorlar dedim de bilinçli olmalarından değil. Artık korkuyorlar yani, ciddi anlamda çok korkmaya başladılar. Markette herkes birbirinden kaçıyor falan yani. Genci yaşlısı herkes çok korkuyor. Hayatı seviyorlar. Kim ne kadar şikayet etse de kimse ölmek istemiyor. Markete gitmeden önce pencereden baktım. Ee, sokağın başında bir polis vardı. Bir şey sorarsa ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yani İspanyolca tek bildiğim şey İspanyolca konuşmayı bilmiyorum demek. Ee, ama bir şey diyeceğini de sanmıyorum yani. Şurada market yakın zaten. Evet, şu an markete girmek için sıra bekliyorum. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi var önümde. İçeride kaç kişi alıyorlar bilmiyorum. Yani biri çıkmadan diğeri asla girmiyor. Karantinada içecek bir şey bulamıyoruz. sıfır yetmiş beş. Nestle bir altmış beş. Hı hı. Dia'nın kendi ürünü sıfır yetmiş beş. Nestle bir altmış beş. Şu an deneme yanılma yapamayacağım. Ama bir yirmi beşlik kola bir yirmi beş. Litresi bir elli dokuz. Suyum var. Sular acayip ucuz. Yani ben bu kadar ucuz beklemiyordum. Yani şu bir buçuk litresi yirmi bir sent. Kuruş diyebiliriz yani. Ya on iki tanesi bir yirmi dokuza var. Burada varmış, o bitmiş.
No puede grabar.
No photo. No habla español, sorry. Pardon.
No habla español.
Pardon. Bura pahalı mı ucuz mu daha ben tam çözemedim. Şimdi T L'ye çevirdiğin zaman zaten hepsi pahalı olmuş oluyor da. Ya bir tutarlılık yok. Her şeyi T L olarak düşünüyorum. Şimdi yumurta on beşlisini bir nokta kırk beş euroya almışım. bir buçuk euroya almışım. Ona rağmen iki defa alışverişe çıktım. İkisinde de bayağı karantinada olduğumuz için bol bol yumurta, patates, domates, kahvaltılık, ne bileyim kuru bakliyat falan her şeyden aldım. Atıştırmalıklar falan aldım. Yani her şeyden bol bol almama rağmen çerezinden meyvesine kadar yirmi euroyu geçmedi daha bir alışverişim. Ya ben ucuz markete denk geldim bilmiyorum. Markette şuna dikkat ettim. Ta- tanıdığım markalar falan filan yok da her şeyin böyle en üst kalitesi var. Yani üzülüyorum mesela meyve alıyorum, mandalina en ucuzundan bir euroluk falan kilosu alıyorum, koyuyorum. Aşırı lezzetli. Ya da ne bileyim yağ bölümüne gidiyorum, sadece zeytinyağı var. Böyle ucuz ucuz gereksiz insan sağlığına zararlı yağlar yok ve zeytinyağı da çok ucuz. Bizde de zeytinyağı çıkıyor. Ne bileyim bizde de e, kaliteli ürünler var ama ya bir de tarım ülkesiyiz güya. Meyveye bakıyorum hep en kötülerini biz yiyoruz. Acaba yurt dışına mı satıyoruz falan diyorum. Belki de olabilir yani buradaki yediğim meyve Türkiye'den geliyor bile olabilir. O konularda birazcık üzüldüm. Yani benim ülkemin insanı diyeceğim, şimdi siyasi konuşma gibi oldu. Ee, bizim insanımız neden her şeyin en kötüsünü, en ucuzunu yiyor? Bir de şu e, her tarafa açılan BİM'ler, A yüz birler zaten yıllardır eleştiririm. Onlar yüzünden insanlar kaliteli ürün yiyemez oldu. Her şeyin böyle fasonu çıktı. Her şeyin ucuz versiyonu çıktı. Yani gerçek kalitenin tadını unuttu insanlar. Evet ucuz, evet alım gücü olarak daha iyi ama kalite olarak düşük. Yani kaliteyi unuttuk ne yazık ki. Öyle bir durum oldu. Çok basit şeylere bakıyorum. Yani burada da asgari ücret çok düşük. Burada da kiralar çok yüksek. İnsanlar gerçekten e, alım gücü olarak öyle e, refah seviyeleri yüksek durumda değiller. E, şu an evli olsun, bekar olsun bir evde tek başına kalanı ben daha duymadım. Mutlaka bir odasını bir öğrenciye, bir başka çalışana, bekara falan kiralıyorlar. Ancak öyle kiralarını geçindirebiliyorlar. Öyle bir yeni video çekeyim, kendimden haber edeyim diye kayda girdim. Kahvaltı hazırlarken hoşuma gitti. Ee, şu ana kadar bir yirmiden fazla e, video içeriği oluşturdum. Çok farklı oynatma listeleriyle ilgili. Onların içeriğini bir dolduracağım. Önce bir yazıya geçireceğim. Onları çalışacağım. Ee, daha çok ilk başlarda sinema ağırlıklı ve İspanya bilgileri ağırlıklı olacak. Ondan sonra birazcık Amerika'ya kayacak. Ee, bir alanda özellikle geçen sefer de bahsetmiştim. Farkındalık Yaşam diye bir kısım açtım. Ona da Niceliksiz Söylemler ismini koydum. Orada da bazı eleştiriler, toplumsal analizler. Çünkü artık yazmaktan sıkıldım, bunları söyleyeceğim.
Belki birinin işine yarar, belki birinin e, faydasına dokunur. Özellikle eleştiri yapma diyen Alper Sinan'a buradan çok selam söylüyorum. Bu videoyu izlerse. Çünkü o sürekli beni şey yapıyor. Ya her şeyi eleştirme ya da her şeyi bir yorum yapma falan diyor. İşte klasik Türk insanı oluyorsun diyor. İşte her konuda bilgisi varmış gibi falan. Ama gerçekten okumadan, araştırmadan, o konu üzerine bir analiz yapmadan, bir gözlem yapmadan onları söylemiyorum. Bazı tavsiyeler de olacak. Bazı ne bileyim kendi öz eleştirim de olacak. Neyse ben kahvaltıya geçeyim. Tekrardan merhaba. Şarjım bittiği için o video yarım kaldı. Kahvaltıyı falan kaçırdınız. Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum. Burada mahsur mu kaldım, Türkiye'ye dönemedim mi gibi birkaç soru geldiği için burada kalmayı ben kendim tercih ettim. Yoksa hem Türkiye İletişim Başkanlığı mail attı bana, hem Türk Ulusal Ajansı iletişime geçti. Son olarak da buradaki Büyükelçilik bana mail attı. Kalacağım yeri, şey kaldığım yeri, telefon numaramı falan sordu. Acil bir durumda iletişime geçebilmek için. Şu konuda emin olabilirsiniz. Devletimiz bizi burada yalnız bırakmadı hiçbir zaman. Eğer ben geri dönmek istiyorum deseydim uçuşa beni de ekleyeceklerdi ve tekrar geri dönmüş olacaktım. Ama o dönemde şunu düşündüm. Türkiye'ye de gitsem on dört gün boyunca karantina altında kalacağım. Ve Türkiye'de de durumun kötüleşeceğini tahmin ettiğim için burada daha güvenli bir şekilde kalmayı tercih ettim. Çünkü uçağa binseydim muhtemel hastalarla beraber uçacaktım. Karantina sürecinde orada yalnız olmayacaktım, bir yurtta olacaktım. Yani orada olmaktansa burada tek başıma karantina altında kalmak daha mantıklı gelmişti. Çünkü burada artık süreç tap noktaya vardı. Yakında yavaş yavaş ölümler azalmaya başlar. Çünkü öldürebileceği kadar herkesi öldürdü. Belli bir sınıra ulaştı. Bundan sonra ne olacak bilmiyorum. Yani Türkiye'de şu an daha yeni bir başlangıç noktasında daha da yüksek noktalara çıkacağını düşünüyorum. İnşallah en kısa zamanda atlatırız. Tekrardan beni izlediğiniz için herkese teşekkürler. Yeni videolar çok yakında geliyor. Sağlıcakla kalın.